Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatu selam, tehiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'âm Sûresi otuz ikinci ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve mel hayâtud dünya illa la'ibun ve lehvun ve led-dârul âhiretu hayrun lillezîne yettekûn efelâ ta'kilûn. Sadakallâhul azîm. Ve mel hayâtud dünya, dünya hayatı değildir. Ancak nedir? İlla la'ibun, oyundur ve lehvun, eğlencedir. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Ve led-dârul âhiretu, ahiret diyarına gelince hayrun, o daha hayırlıdır. Lillezîne yettekûn, takva sahipleri için. Ahiret yurdu takva sahibi kullar için daha hayırlıdır. Efelâ ta'kilûn, akletmeyecek misiniz? Düşünmeyecek misiniz? Kısaca ayet-i kerimenin meali. Bu ayet-i kerime daha önceki okuduğumuz ayet-i kerimelere bir manada cevap hükmünde, daha doğrusu önceki okuduğumuz ayet-i kerimelerde Mekke müşrikleri ve onlar gibi olanlar için hayat sadece dünya hayatından ibaret idi. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerime ile dünyanın kıymeti olmadığını, değersiz olduğunu, asıl kıymetli hayat ahiret yurdunda, ahiretin dünyadan daha hayırlı olduğunu ifade buyurmakta bu ayet-i kerimede.
Kur'an'ın tamamını bilenler için bu ayeti kerimeye Kur'an'da benzeyen birkaç ayeti kerime daha var. Onlardan bir tanesini arz edip beraber mütalaa edelim. Çünkü sanki birbiriyle tenakuz, yani birbirine zıtmış gibi algılanabilecek ayetlerdir. Ne diyor mesela ayette Mevla? وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz yerleri, gökleri, yerlerde ve göklerde var olanları bir oyun için yaratmadık. Oyuncak olsun diye yaratmadık diyor. Burada da buyuruyor ki Mevla Teala, dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibaret. Yani bir ayette Mevla diyor ki dünyayı biz oyun, eğlence için yaratmadık. Burada da diyor ki Mevla, dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Dışarıdan bakıldığı zaman bu iki ayet birbirine zıt gibi gözükebilir. Onun için her defasında söylediğimiz gibi kuru mealcilikle Kur'an anlaşılmaz. Bu iki birbirine zıt görünen ayetleri nasıl anlamak lazım? Dünyaya iki türlü bakmak mümkün. İman edenlerin penceresinden, inkar edenlerin penceresinden. Her ne taraftan bakarsanız bakın dünyanın üç yönü var. Yani dünyaya üç açıdan bakılabilir. Birincisi, dünya muazzam bir sanat eseridir. Öyle mi? Bakan insanı hayranlıkta bırakacak güzellikte. Seması, arzı, denizleri, dağları, yeşili vesaire. Bütün bu muazzam düzene, sisteme, manzaraya, resme baktığınızda o resmin muazzam bir ressamı, bu sanatın muazzam bir sanatkarı, böyle güzel bir kainat kitabının bir müellifi, bir yazarı olduğunu görmek mümkün. Dünyaya bu açıdan bakıldığında dünya bize Allah'ın kudretini, Allah'ımızın sanatının ne kadar muhteşem, muazzam olduğunun ispatı. Dünyaya bu gözle bakılabilir. Bu birinci bakış açısı. İki, dünya ahiretin tarlasıdır. Dünyada ektiklerimizin ahirette karşılığını göreceğiz. Yani dünya bir imtihan yeridir. Asıl hayat, asıl yaşama yeri değildir.
Bu iki bakış, görüş iman penceresinden bakıldığında, yani bu ayeti kerimede Mevla Teala dünya oyun ve eğlencedir diye kastettiği bu iki bakış değil. Az önce okuduğum ayette biz yerleri gökleri oyun olsun diye yaratmadık. Ha işte bu taraftan bakarsan yerleri gökleri muazzam yaratan Allah'ın kudretini görürsün. Dünyanın bir imtihan yeri olduğunu, boşuna yaratılmadığını anlarsın. Ama iman etmeyenler açısından dünyaya baktığında dünya gezilecek, eğlenilecek, yenilecek, içilecek, alem yapılacak, şehvetle yaşanılacak bir konaklama yeri mi? Ha işte Mevla kafirler açısından dünya oyun eğlence yeridir. Demek ki dünyaya bir mümin gözüyle bakmak var, bir kafir gözüyle bakmak. Mümin gözüyle baktığın zaman dünyayı Allah boşuna yaratmadı. Oyun eğlence için yaratmadı ama kafirler için zaten ahirete inanmıyor adamlar. Öldükten sonra dirilmeyi kabul etmeyen adamlar, onlar için de dünya geçici eğlence yeri. Nasıl yaşarsan haşa hayvanlar gibi yaşanılacak, efendim zevkin dibine vurulacak, alem yaş yapılacak bir hayat, bir mekan olarak kabul edilir ve selam. Ayetin devamında Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَدَّارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ. Oysa ahiret diyarı daha hayırlıdır. Yani daha hayırlıdır değil, ahiret diyarı hayırlıdır. Yani dünyada hayır yok. Hayırlı olan yer ahirettir. Zira şöyle biz inananlar cephesinden baktığımız zaman dünya ile ahireti mukayese edelim. Dünya nedir? Dünya içerisinde hastalık var, acizlik var, yorgunluk var, yaşlılık var, ölüm var. Sahip olduğun şeylerin sende kalmak garantisi yok. Akşama zengin yatıyorsun, sabaha fakir kalkıyorsun. Akşama makam mevki sahibi yatıyorsun, sabaha ellerin kelepçelenmiş bir hale gelip bura dünya. Böyle bir hayat var dünyada. Ama ahiret öyle mi? Ahirette yaşlanma derdi yok. Ahirette hastalanma derdi yok. Acı yok, keder yok, elem yok, ızdırap yok, sıkıntı yok, ölüm yok. Sonsuz, sana verilenlerin yarın elinden alınacak öyle bir tehlikesi yok. Hangisi daha hayırlı? Ahiret hayırlı Mevla diyor. Dolayısıyla ama o ahiret yurdu kim için hayırlı? لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ, ahiret hesabı yapanlar, ahiret öncelikli yaşayanlar içindir. Ulema buyuruyor ki dünya ne demek?
Dünya kelime manası itibariyle dena, alçak, kıymetsiz, değersiz, basit ve ilk manasına, ahiret sonra gelen hayat anlamına. Yani dünya sıralamada ahiretten daha önce uğrak mekanımız. Ahiret daha sonra, hani ehir, ahir, sonra efendim ki hayat manasına ahiret. Dünyaya ulema şöyle bir mana daha veriyor. Dünya nedir? Dünya Allah ile kul arasına giren şeyin adıdır. Allah ile aranıza koyduğunuz şey sizin dünyanızdır. Beni İsrail'de bir veli zat için denilir ki, çocuğu olmuyor, ilerleyen yaşına Mevla'ya dua ediyor. Ya Rabbi diyor, yani şöyle geride ne olaydı da bir evlat bırakaydım. Hakikaten evladı olmayanlar ancak evladın nasıl bir nimet olduğunu bilirler. Yani bazı şeylerin kıymetini sahip olmayanlara efendim sormak lazım. Olan şeyin kıymeti bilinmez maalesef. Bu Allah dostunun da çocuğu olmadığı için Mevla'ya dua ediyor. Ya Rabbi bir evladım olsaydı. Mevla Teala duasına icabet eder. İlerleyen yaşında kendine bir evlat, bir çocuk nasip eder. Çocuk yavaş yavaş ayaklanır, böyle ufak tefek hareket etmeye, gülmeye, konuşmaya, baba demeye, hepinizin vaktiyle yaşadığınız o güzel mutluluk anını, bu Allah dostu da bir insan nihayetinde. Çocuğuna karşı her geçen gün sevgisi, muhabbeti artınca bir gece rüya görüyor. Rüyasında cennette bir köşk, köşkün üzerinde bunun adı yazılı, melekler bunun adını köşkten kazıyorlar, siliyorlar. Bu da diyor meleklere ki ya durun, niye kazıyorsunuz? Orası bana aitti, niye alıyorsunuz elimden? Melekler diyorlar ki sen vaktiyle bu köşkü Allah'a olan sevginle hak etmiştin. Şimdi evladına olan sevgin Allah sevgisini gölgede bıraktı. Dolayısıyla bu köşk sana layık değil artık. Dehşetle diyor uyandığında kendi kendine şöyle dua etti. Ya Rabbi dedi, seninle aramıza giren her şeyden sana sığınırım. Gün akşam olmadan bir haber aldı. Dediler efendi başın sağ olsun, oğlun vefat etti. Ellerini kaldırdı. Ya Rabbi dedi, aramıza giren şeyden beni kurtardığın için sana hamdolsun. Dünya nedir? Bazıları için dünya evlat sevgisidir. Bazıları için makam sevgisidir. Bazıları için paradır. Bazıları için kadındır, şehvettir vesaire. Allah ile aranıza giren şey dünyadır.
İbrahim Ethem Kuddise Sirru Hazretleri için denilir ki, vaktiyle Belh şehrinin sultanı İbrahim Ethem, yani kolay İbrahim Ethem olmamış. Hanımıyla sarayın diyor yatak odasında bir akşam yatarken aralarında şöyle konuşuyorlar. Hanım diyor, elhamdülillah Allah dünyada bize ne güzel nimetler ikram etti. Saraylarda yaşıyoruz, saltanatımız var, krallar gibi bir hayat yaşıyoruz yani. Dilerim Rabbimden cennetinde de bizi böyle beraber efendim olmaya muvaffak eylesin. Ne güzel dua. Bu duanın akabinde diyor sarayın üstünde, çatısında diyelim bir kıpırdanma sesi duyar İbrahim Ethem. Merakla başını şöyle pencereden dışarıya uzatır. Kim var orada? Sarayın korumaları var, polisi var, askeri var. Bütün bunların arasından biri çıkacak da sarayın damına. Kimsin, ne işin var orada? Yukarıdan aşağı biri seslendi. Benim, ben dedi. E kimsin sen? Ben çoban dedi. E ne işin var sarayın damında? Koyunlarımı kaybettim, onları arıyorum dedi. İbrahim Ethem dedi ki ya sarayın damında koyunun ne işi olur? Ya ahmak adam. Yukarıdaki seslendi. Dedi ki niye sarayın yatak odasında cennetin ne işi var dedi. Saray gibi bir hayat yaşayacaksın. Saraylarda krallar gibi bir hayat yaşayacaksın. Öyle bir hayatın akabinde de cennet, öyle cennet bedava değil. Saraydan kazanılacak bir yer değil cennet. Meğer Hızır Aleyhisselam yukarıdan ders veriyor ona yani. Ondan sonra İbrahim Ethem sarayı, tacı, tahtı terk etti de Allah dostu oldu, bildiğimiz İbrahim Ethem oldu. Yani nice insanların makamları, mevkileri, rütbeleri, imkanları, servetleri, zenginlikleri Allah ile aralarına engeldir. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle diyor, bir kulunu severse sizden birisi nasıl ki diyor hasta olan birini ona dokunan, bazı hastalıklara su yaramaz. Bazı hastalıklara tuz, tansiyon hastası adama tuz verilir mi? Şeker hastası adama tatlı verilir mi? O hastanın yakınları diyor nasıl onu hastalığını artıracak sudan, tuzdan, şekerden uzak tutarlar. Allah da sevdiği kulunu dünyadan uzak tutar diyor. Hadis-i şerif. Ne demek? Allah bir kulunu severse, Allah o kuluna cennette bir yer nasip edecekse onu dünyadan uzak tutar. Dünyadan uzak tutar demek, Allah ile arasına girecek, onu azdıracak zenginlik, makam, mevki ona nasip etmez demek.
Kalbine dünya sevgisi koymaz demek. Eğer ahirette Allah bir kuluna cennet gibi bir paye nasip edecekse, o kulun dünyada kalbinde dünyaya ait bir yer olmaması lazım. Niçin? Çünkü hadis-i şerifler ortada, ayet-i kerimeler ortada, büyüklerin bu noktadaki ifadeleri ortada. Dünya ahiret ikisi bir kalpte olmaz. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu ne buyuruyor? Dünya ahiret iki kuma gibidir, kuma. Kuma nedir? Bir adamın iki tane hanımı olsa, siz o hanımlardan bir tanesini memnun etmeye kalkarsanız diğeri buna razı olur mu? Bir adamın iki tane hanımı olsa, kaldı ki bir tanesiyle uğraşamayan, bir tanesini memnun edemeyen iki tane hanımın olacak, birini memnun ederken bak öteki senin gözüne uyuyor mu uymuyor. Dünya ahiret iki kuma gibidir. Birini razı ederseniz diğerini darıltırsınız diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Allah dostlarından bir alim fıkıhta ihtisas yapmış. Sormuşlar ya fıkıhta ne kadar malumat sahibisin diye, cevap: fıkıhtan iki mesele öğrendim bugüne kadar diyor. Fıkıhtan bugüne kadar öğrendiğim iki mesele var. Halbuki adam ilme hayatını vermiş. Nasıl olur ya? Meğer ders vermek istiyor insanlara. Cevap: benim fıkıhtan bugüne kadar öğrendiğim diyor, peygamberler bir hanımı boşarsa, peygamberin boşadığı hanım ümmetin bütün erkeklerine haramdır. Öyle mi? Fıkhi bir mesele. Peygamber eşleri bizim neyimizdir? Annemiz. Öyle diyor Mevla Kur'an'da ya, ve ezvacuhu ummahatukum. Peygamberin eşleri sizin annelerinizdir. Peki kişinin annesiyle nikahı caiz mi? Peygamber vefat ettikten sonra ya da hanımlarından birini boşasa ümmetin erkeklerine haram mıdır? Haram. Bu fıkhi bilgi bir kenarda dursun. İki. Bu da fıkhi bir mesele. İki kız kardeş aynı nikah altında olur mu? Yani iki kız kardeşle aynı anda evli olmak mümkün mü? Haramdır. Ama hanımın vefat etse ya da hanımından boşandıktan sonra baldızınla evlenebilir misin? Bak bu caiz. Hanımdan sonra baldızınla evlenebilirsin. Ama hanım ve baldız ikisi aynı nikah altında olmaz, bu haram. İki tane fıkhi mesele. Ne öğretiyor bize? Bütün peygamberler bu dünyayı boşamıştır. Peygamberlerin boşadığı bu dünyayı kim nikahını alırsa yanlış yapar. Dünya ahiret iki kız kardeş gibidir. İkisi aynı nikahta olmaz. Ya dünyayı nikahını alacaksın ya ahireti.
Ya dünya hayatı yaşayacaksınız, tercihinizi dünyadan yana kullanacaksınız ya da ahiret öncelikli bir hayat yaşayacaksınız. İkisi aynı anda olmaz. Çünkü Mevla Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? وَمَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِ. Allah Azze ve Celle bir insanın göğsünde iki kalp yaratmadı. Allah Azze ve Celle bir insanın göğsünde bak iki tane ciğerin var, iki tane böbreğin var, iki tane gözün var, iki tane kulağın, iki tane elin, iki tane ayağın. Ama Mevla diyor ki biz insanın göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadık. Bir tane kalbin var. O zaman o kalbi ya dünyaya bağlayacaksın ya ahirete bağlayacaksın. Ya ben hem dünyayı idare ederim hem ahireti de idare ederim. Olmaz. Aldanırsınız. Dünyayı da ahireti de ben idare ederim. Koltuğunun altına iki karpuzu sığdıramazsın. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifade ettiği üzere, yani bir insan ya dünyayı tercih eder ya ahireti tercih eder. Siz tercihinizi ahiretten yana kullanın diyor Efendimiz. Allah dünya işlerinize yardımcı olur. Ama dünyayı tercih ederseniz dünyayı da kaybedersiniz, ahiretten de olursunuz. Allah muhafaza. Onun için akıllı Müslüman ne yapması lazım? Allah nasıl ki dünyaya kıymet vermiyorsa, bak ismini söyledik, dünya ne demek? Alçak demek, kıymetsiz demek, basit demek, değersiz demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyle beraberken diyor, bir yolculuk esnasında bir hayvan leşine rastladılar. Af buyurun, ölmüş bir hayvanın laşesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyle beraber o ölmüş hayvan leşinin yanı başında durdu. Sonra sahabe-i kirama döndü, buyurdular ki, sizden şu laşeye para verecek, satın alacak biri var mı? Yani sizin için bu kaç para eder? Sahabe dediler ki zaten kokusundan yanında duramıyor, iğrençliğinden bakamıyorlar. Ya Resulallah, biz niye buna para verelim? Bizim gözümüzde beş kuruş etmez bir hayvan ölüsü. Leş, af buyurun. Efendimiz Aleyhisselam döndü sahabeye buyurdular ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki sizin için bu leş nasıl değersiz, kıymetsiz ise Allah katında dünya bu leşten daha kıymetsizdir.
Sizin için bu leş ne kadar değersiz, Allah katında da dünya o kadar. Hatta bırak sivrisineğin kanadına Allah değer veriyor. Değer. Bir sivrisineğin kanadı. Eğer Allah sivrisineğin kanadına değer verdiği kadar şu dünyaya kıymet verse, vallahi yeryüzündeki kafire, gayrimüslime bir yudum su vermezdi Allah diyor. Dünyada kafire Allah bu kadar imkan, nimet veriyor mu? Veriyor. Niye veriyor? Çünkü Allah katında dünyanın kıymeti yok. Onun için gavura da veriyor, Müslümana da veriyor. Ama ahirete Allah değer veriyor mu? Veriyor. Onun için kafirin ahirette zerre nasibi yok. Niye gavura Allah dünyada bu kadar vermiş? Anlıyor musun? Çünkü Allah dünyaya değer vermediği için gavura da kıymet vermiyor. İki kıymetsizi al senin olsun diyor. Ama Allah cennete değer veriyor. Ahirete kıymet veriyor. Onun için cenneti kıymet verdiği kuluna nasip ediyor. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Ed-dünya sicnül mümin ve cennetül kafir. Dünya nedir? Dünya mümine zindandır, hapishanedir. Ama kafir için dünya cennettir buyurdu. Bu hadis-i şerif şöyle dursun bir kenarda. İmam-ı Azam için de denilir, farklı Allah dostları için de denilir. Yahudinin biri İmam-ı Azam'a çıktı bir gün, dedi ki, ya İmam dedi, sizin kitabınızda, sizin değerlerinizde şöyle bir rivayet, bir hadis var. Yani sahih mi değil mi? Yahudi soruyor İmam-ı Azam'a, bu hadisin kaynağı var mı? Sahih bir hadis mi? Hangi hadis? Dünya mümine zindandır, kafire cennettir. İmam-ı Azam evet, Allah Resulü Aleyhisselam öyle buyurmuştur. Dünya mümine zindandır, kafire cennettir. Yahudi dedi ki, bu nasıl iştir dedi, senin gibi Müslüman dedi. İmam-ı Azam zengin, varlıklı, ticaret erbabı birisi. Soruyu soran da garip, fakir bir gavur Yahudi. Madem dedi bu dünya sana zindan, bana cennet olacak. Sen dedi saray gibi bir hayat yaşıyorsun. Bense dedi burada cennet hayat yaşamıyorum. Virane dedi bir hayat yaşıyorum dedi. Bu hadis doğru olmasa gerek. İmam-ı Azam bu. Lafın altında kalır mı? Ne dedi? Sen yanlış yerden bakıyorsun dedi. Senin durduğun yerden bakarsan öyle görürsün. Ama Allah Resulü'nün kastettiği dünya mümine zindan. Niçin? Çünkü müminin asıl yaşayacağı hayat ahiret yurdu. Ve innel ahire lehiyel hayvan diyor bak ayet. Asıl yaşama yeri ahiret yurdu. Şimdi mukayese et. Az önce söyledik ya. Dünyada altmış yetmiş senelik bir ömür, ahirette sonsuz bir hayat. Dünyada hastalıklarla boğuşaraktan yaşayacağın bir ömür, ahirette hastalık yok. Dünyada Efendim gün gelecek belin kamburlayacak, gün gelecek gözün görmeyecek, gün gelecek dizin tutmayacak. Yaşlılığa mecbur kaldığın bir hayat, ahirette yaşlanmak yok, hep aynı yaşta kalacaksın. Dünyada fani bir hayat, ahirette sonsuz, uzatabiliriz. Şimdi ahirette mümine verilecek böyle bir cennet hayatı ile dünyada velev ki dünyanın en zengin bir adamı olsa, Müslüman, saraylarda yaşasa, dünyanın sarayı cennetle mukayese edildiğinde zindandır. Öyle mi? Dünyanın en mükemmel yapıt eserini, dünyanın o yedi harikasından birini alın, cennetin af buyurun, haşa, çöpü olmaz, çöpü. Çünkü Efendimiz cennetin saraylarını, köşklerini anlatırken bir tuğlası altın diyecek, bir tuğlası gümüş. Dünyada böyle saray var mı? Cennette böyle bir hayat yaşayacak Müslümanın dünyadaki zenginliği ona göre zindan hayatı, fakir hayatı sayılır. Ama öteki taraftan gavura, kafire, ahirette cehennem denilen bir hayat var mı? Cehennemle şimdi dünyanın en garip, en fakir, en sıkıntılı hayatını yaşayan bir gavur düşün. Dünyada çok sıkıntı içinde, çok yokluklarla yaşasa, cehennemle mukayese edildiğinde o hayat ona cennet hayatı gibi gelir mi? Ha sen dedi bu yaşadığın hayat ahirete gideceğin cehenneme kıyasla cennet hayatı yaşıyorsun. Ben de ahirette cennete gideceğim. Cennetle kıyaslandığında bugün benim sahip olduğum benim için viranedir, zindandır, hapishanedir. Dolayısıyla ahiret daha hayırlıdır Mevla diyor ya, bir tarafta böyle bir dünya hayatı, öteki tarafta böyle bir ahiret yurdu. Efendimiz Aleyhisselam bu benzetmeyi şöyle ifade buyuruyor. Dünya ile ahiretin kıyası, bir adam düşünün diyor, denizde parmağını denize daldırsa, Karadeniz'e çıkın, denizin ortasında parmağınızı denize şöyle daldırın, sonra çıkartın. Kaç damla kaldı parmağınızda? Şöyle parmağınızda kalanları bir tasın içine boşaltın. Sonra o tasla koca Karadeniz'e bir bakın, mukayese edin. Bir tarafta Karadeniz, bir tarafta tasın içinde bir iki damla. Kıyaslanır mı? Bir tarafta dünya, bir tarafta ahiret. Bunların kıyası olmaz. Şimdi bütün bu noktalardan bir Müslüman olarak hayata nasıl bakmak lazım? Seni böyle bir hayat beklerken, önünde böyle bir ahiret yurdu varken, ahiret karşısında bir nokta, bir zerre, bir damla mesafesinde dünyaya aldanmak, bu hayatı oyunla, eğlenceyle heba etmek, Nerede akşam orada sabah vakit geçirelim. Böylesine bir hayat, Müslümanın yaşayacağı bir hayat. Müslüman böyle bir hayat Allah muhafaza yaşayabilir mi? Müslüman o sonsuz cenneti kazanmak için dünya hayatını fırsat bilir. Bu hayatta ahireti kazanmanın derdinde gayretinde olur. Allah bizi ahireti kazanan kullarından eylesin. Dünyaya aldanmayan kullarından eylesin diyelim. Rıza lillahil Fatiha.